Herkese merhabalar. Kripto ve para piyasalarında yaşanan önemli haber ve gelişmelere hoş geldiniz. Eşler arası ödeme seçeneklerini sınırlandırmak ve iOS ödeme uygulamaları arasından kripto ile ödeme teknolojisini engellediği iddiası ile Apple'a karşı toplu dava açıldı. Ünlü yatırım şirketi Republic yeni ürünü için AVAX blok zincirini tercih ettiğini açıkladı. S E C ile Binance arasındaki davanın sonlandırılması için müzakereler devam ederken Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı Binance tarafından dört milyar dolar talep etti. Bitcoin ağındaki işlem ücretleri Ordinals trendi ile beraber Ethereum'u geride bıraktı. ARK yirmi bir Shares Spot Bitcoin E T F başvurusunu güncelledi. Tether, Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı tarafından Güneydoğu Asya'da bulunan bir insan kaçakçılığı örgütüne karşı başlatılan soruşturmanın bir parçası olarak yaklaşık iki yüz yirmi beş milyon dolar değerindeki U S R T tokenını dondurarak kullanım dışı bıraktı. S E C, Coinbase ve Binance davalarının ardından Kraken borsasına da dava açtı. S E C tarafından yapılan açıklamada Kraken borsasının Eylül iki bin on sekiz tarihinden beri kripto varlık menkul kıymetlerinin alım satımını yasa dışı bir şekilde kolaylaştırdığı ve bu sayede yüz milyonlarca dolar kazandığını iddia etti. Dava sonrası Kraken kurucu ortağı Jesse Powell X üzerinden S E C'i sert bir şekilde eleştirdi. Bloomberg Intelligence tahminlerine göre muhtemel bir spot Bitcoin E T F'i için pazar payı yüz milyar dolar değerinde bir potansiyel barındırıyor. Dijital varlık platformu Fineqia tarafından hazırlanan rapora göre küresel kripto para borsasında işlem gören ürünler iki bin yirmi üç yılında yüzde doksan bir artış gösterdi. Coindesk'in haberine göre İspanya'nın dev ismi Banco Santander'in bir parçası olan Santander Private Banking International, İsviçre'deki bazı müşterileri için kripto para ticareti ve yatırım hizmeti vermeye hazırlanıyor. İç piyasalara baktığımızda günün önemli haber ve başlıkları ise şu şekilde sıralandı. Serbest piyasada dolar yeni güne yirmi sekiz nokta yetmiş altı, Euro ise otuz bir nokta elli liradan başladı. Borsa tarafına baktığımızda ise BIST yüz endeksinin güne yüzde sıfır nokta altmışlık bir yükselişle başladığını görüyoruz. Alfas, bir yazılım şirketinin paylarının bir kısmını on iki buçuk milyon dolara satın almak için görüşmelere başladığını duyurdu. Halkbank, hakkında çıkan suçlamaların gerçeği yansıtmadığını iddia etti. Türkiye Sigorta'nın Ocak-Ekim prim üretimi yüzde yüz kırk dokuz arttı. Alfa Solar Enerji Sanayi ve Ticaret on bir milyon kırk bin adet payın borsada işlem görebilmesi için başvuruda bulundu. Söke Değirmencilik Sanayi ve Ticaret, Rudis, Organic and Gluten Free Brands'e dört nokta üç milyon liralık bir ödeme yaptı. Kafein Yazılım Hizmetleri Ticaret A Ş, Ziraat Bankası ile bir sözleşme imzaladı. AGESA Hayat Emeklilik otuz beş bin adet pay geri alımı yaptı. Küresel piyasalara baktığımızda ise küresel piyasaların olumlu seyrettiğini görüyoruz. Bir süredir etkili olan enflasyon ve resesyon ikilemi yavaş yavaş varlık fiyatları üzerindeki etkisini kaybederken piyasalardaki fiyatlamaların olumlu şekilde etkilendiğini görüyoruz. Analistler tahvil piyasalarındaki gelişmelerin risk iştahının güçlenmesinde etkili olduğunu kaydederek bugün açıklanacak Fed tutanakları ve çip üreticisi Nvidia'nın bilançosunun piyasalarda hareketlilik getirebileceğini belirtti. New York borsasında dün Nasdaq endeksi otuz bir Temmuz'dan bu yana en yüksek kapanışını gerçekleştirirken S and P beş yüz ve Dow Jones endeksleri de artış gösterdi. Amerika Birleşik Devletleri'nde endeks vadeli kontratlar yeni güne de yükselişle başladı. Avrupa'da borsalar dün karışık bir seyir izlerken bugün de endeks vadeli kontratlar yeni güne karışık bir seyirle başladı. Çin Merkez Bankası pariteyi yuan destekleyici şekilde açıklamaya devam ederken dolar yuan paritesi yedi nokta sıfır sekiz ile iki Haziran'dan bu yana en düşük seviyeyi test etti. Brent petrolün varil fiyatı ise uluslararası piyasalarda seksen bir nokta yetmiş beş dolardan işlem görüyor. Günün teknoloji ve hisse senetleri haberlerine baktığımızda ise Microsoft Nvidia ikilisini ve Alibaba'yı görüyoruz. Web üç projelerinden Aptos, Çin merkezli Alibaba'nın bulut çözümleri ayağı olan Alibaba Cloud ile bir ortaklık kurduğunu duyurdu. Microsoft ve Nvidia hisseleri tüm zamanların en yüksek seviyelerine ulaştı. Analistler Microsoft hisselerindeki bu yükselişi eski OpenAI C E O'su Sam Altman'ın işe alınmasına bağlıyor. Günün kripto ve para piyasalarında yaşanan önemli haber ve gelişmelerini izlediniz. Çok teşekkür ediyoruz.